Çanakkale'de İngilizler, Fransızlar saldırıya geçtikleri gün Rus ordusuna yardım etmek isteyen adamın liderliğinde Van isyanı çıkıyor. Van'da isyan çıkarıyor. Rus ordusuna Van'ı gümüş tepsi üzerinde teslim ediyor on sekiz Mayıs günü. Bakın kararı aldı bir yıl evvel. bin dokuz yüz on dörtte. Örgütlendi, çeteleri hazırladı. bin dokuz yüz on beşin Nisan ayında Çanakkale'de kıyamet koparken başkent gidiyor, İstanbul gidiyor. Görgü tanığı bir Alman subay var, Felix Guze. Felix Guze yazmış bunu bin dokuz yüz yirmi beşte. Diyor ki ve bu adam üçüncü Ordu'nun, yani Sarıkamış Harekatı'na katılan ordunun, yani Doğu Anadolu'daki Türk ordusunun kurmay başkanı. Olayların içinde. Elde avuçta ne varsa Çanakkale'ye göndermiştik diyor. Doğu Anadolu'da asker kalmamış. İşte bu ortamda, bu ortamda Ermeni isyan başlatıyor ve on sekiz Mayıs günü işgal için kapıları açıyor Rus ordusuna. Rus ordusu on sekiz Mayıs'ta Van'a giriyor. Bir sene sonra Erzincan'a kadar ilerliyor. Bütün Doğu Anadolu'yu alıyor. Doğu Anadolu'da yüz otuz bin kilometre kare toprak gidiyor. Şimdi böyle ilerlerseniz bu yedi yılda bin dokuz yüz on dört yirmi bir arasında böyle kilometre taşları var. Gel beni incele, ben, o, ben sana bak neler vereceğim diyor bu kilometre taşları. Bunların bir tanesi Rus ihtilalinden sonra yeni komünist rejim herkese toprak dağıtacakmış diye duyuluyor. Rus askerleri Doğu, işgal ettikleri Doğu Anadolu'dan ve Güney Kafkasya'dan, yani bugünkü Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan'dan kuzeye gidiyor toprak almaya. Giderken silahlarını, cephanelerini, erzak depolarını kime bırakıyorlar? Ermenilere. Bunu kim yazmış? Arthur Derunyan adında bir Ermeni diasporada bunu yayımlamış Mehmet Bey. bin dokuz yüz elli beşte. Yani bin dokuz yüz elli beşte diyor ki adam yayımladığı kitapta Derunyan diyor ki Rus askerleri gitti, silahları, cephaneleri, erzak depoları Ermeni yönetimine kaldı diyor. Hani ben bunları öldürmüştüm. Hani Doğu Anadolu'da kimse kalmamıştı. Öyle diyor. İddialar öyle.
Doğu Anadolu'da o kadar çok insan kalmış ki yönetimi devralmış. İşgal yönetimini. iki Aralık bin dokuz yüz yirmide Wilson'un çizdiği harita çöpe gidiyor. Bugünkü Ermenistan sınırına benzeyen bir harita çiziliyor ve Gümrü'de bir anlaşma imzalanıyor. Gümrü Anlaşması imzalanırken Karabekir Paşa'nın olmazsa olmaz bir şartı var. onuncu maddede siz Ermeniler Sevr Anlaşması'nın yok hükmünde olduğunu kabul edeceksiniz diyor maddeye. Şimdi burada bir Hatisyan diye bir adam var. Size söyledim kitabı meclisteydi diye. O kitapta uzun uzun anlatıyor. Neden, nasıl kabul ettiler bu ağır şartı? Şimdi Gümrü Anlaşması Türklerle Ermeniler arasında iki yılda imzalanan üçüncü Barış Anlaşması. Bakın üçüncü Barış Anlaşması. Batum, Sevr, Gümrü. Sözde bunlar Ermeni, Ermeni, Ermeniler bizim dostumuz. Bu anlaşma imzalandıktan dört ay sonra bir taraftan Ermeniler, Ermenistan, Bolşevik Ruslar tarafından işgal ediliyor yavaş yavaş. Erivan gidiyor. Onun üzerine Ermenistan'ın son başbakanı bir mektup yazıyor. O mektupta diyor ki on sekiz Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de diyor ki mektupta bana asker gönder, silah gönder, cephane gönder diyor. Kime? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal Paşa'ya. Şimdi yedi yıl önce Türklere ihanet etme kararı alan ve bu kararı kitabına koyan Taşnak, yedi yıl sonra ihanet ettiği, düşmanıyla işbirliği yaptığı, Doğu Anadolu'nun işgaline neden olduğu kişiler bu sefer Türk'ten yardım istiyor Ruslara karşı. Şimdi bu yedi olay bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz yirmi bir arasında bir sürü belge var, bir sürü kitap var, bir sürü makale var. Bunları inceleyelim. Benim görevim değil, benim görevim bitti. Ben bu altı kitabı çıkardım. Üçü İngilizce, üçü Türkçe. Ortaya koydum temel bilgileri. Bundan sonra yapılacak şey bunları temel alarak, çünkü bunlar temel. Ermenilerin yazdıkları kitaplar. Bunları temel alarak hücuma geçen, savunmada değil, hücumda duran bir Türk-Ermeni tezi. Bu tezi de hazırlayacak olanlar tarihçilerimiz, diplomatlarımız, askerlerimiz birlikte çalışarak. Çünkü savaş